Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yasir ve la tuasir rabten bil hayır. Değerli gönül dostlarım, İnşallah bir sohbet halkamıza daha geldiniz. Hoş geldiniz diyoruz. Ve ölüm gerçeği üzerinde inşallah sohbetlerimizi devam ettireceğiz. En büyük nasihat ölümdür. Tabii ki ölüm gerçekten ehli iman için bir hayat vazifesinden bir terhistir. Evet, hayat vazifesinden terhistir. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, Hazreti Adem Aleyhisselam'ımızın asli vatanı bir sevkiyattır aslında. Ehli iman içinde bir rahmet kapısıdır. Ölüm, ehli iman, yani iman ehli içinde bir rahmet kapısı olduğunu bilelim. Yani Üstad Bediüzzaman Hazretleri asrın büyük alimlerinden, yirminci asrın büyük alimlerinden mektubatta şöyle buyuruyor. Ey inananlar, la ilahe illallahu vahdehu la şerikele, kelime-i tevhidinin ve ileyhil masir dönüşünüz onadır. Evet. Ey insanlar, fenayı Adem'e, hiçliğe, zulümata, karanlıklara, nisyanın unutulmaya, sürüklemeye, dağılmaya ve kesrete boğulmaya gittiğinizi tevehhüh edip, tevehhüm edip, evhamlanıp düşünmeyiniz. Siz fenaya değil, bekaya, yokluğa değil, ebediyete gidiyorsunuz. Evet. Bakınız, müthiş bir ifadedir, ifadelerdir. Siz fenaya değil, bekaya gidiyorsunuz. Evet. Siz yokluğa değil, ebediyete gidiyorsunuz. Evet, ölüm, ruh denilen, mahiyeti tam olarak bilinemeyen, e, beden denilen kafese konmuş ama ruh bedenden çıktığı an ölüm gerçekleşiyor. Yani aslında zulümata değil, nuru, nur alemine giriyorsunuz. Evet. Bu çok önemli. Evet. Yine sahip ve maliki hakikinin tarafına giriyorsunuz. Yani sahip ve maliki hakikinin tarafına giriyorsunuz. Sultan-ı Ezel'in payitahtına dönüyorsunuz. Kesrette boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs e, edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccih olacaksınız. Evet. Firak değil, ayrılık değil, visal yani kavuşmadır. Evet. Bakınız şöyle bir olayla bunu canlandıralım. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam'a diyor ki, dostun ruhunu alan bir dost gördün mü diyor, soruyor. Yani dostunun ruhunu alan bir dost gördün mü diyor. Azrail Aleyhisselam, ey İbrahim, dostuna kavuşmak kavuşmak istemeyen bir dost gördün mü diyor. Dostuna kavuşmak istemeyen bir dost gördün mü diyor. Evet, bu çok önemli.
Evet, yine Peygamberimiz vefat anında e, Ref, Ya Rabbi beni Refik-i Ala'ya yükselt, yani yüce dosta yükselt diye de bizzat duasını yapmıştır. Refik-i Ala, yüce dost. Evet. Tabi insanlık birçok şeye çare bulacak. Ölümün dışında her hastalığın bir çaresini Allah yaratmış ama ölümün çaresi yok. Nerede olursanız olun, ölüm size yetişir. İsterseniz tahkim edilmiş kalelere veya gökteki yıldızlara sığınmış olun. Nisa suresi yetmiş sekizinci ayette böyle belirtiyor. De ki ölümden ve öldürülmekten kaçsanız da bu size fayda vermez. Mutlaka fayda vermez. Faydası olan olsa bile pek azdır. Evet. Ee, karşınız ölüm mutlaka gelip sizi bulacaktır. Sonra da görünür veya görünmez o alemleri hakkıyla bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Evet. Dolayısıyla e, yani Kur'an-ı Kerim'de küllü nefsin zâiketül mevt sümme ileyna turcaun. Yani her nefis ölümü tadacaktır değerli dostlar. Ve dönüş Allah'adır yani. Her nefis, her can mutlaka tadacak. Aslında ölümden değil ama değerli dostlar, hazırlıklı olmamadan korkmak lazım. Bir yere yolculuğa gittiğimizde mutlaka valizimizi hazırlarız. İşte gömlektir, diş macundur, fırçadır alırız. Ama ebedi bir aleme gidiyoruz. O ebedi aleme bir hazırlığımız olması lazım. İşte kıldığımız beş vakit namaz, yaptığımız iyilikler, yani bütün salih ameller hepsi bir hazırlıktır. Hazırlık olursa Mevlana'nın düşündüğü gibi şeb-i aruz deriz. Yani düğün gecesi deriz. Mevlana son anlarında, yani sekeratül mevt anında tebessüm ediyorlar. Diyorlar Hazret niye tebessüm ediyorsun? Şu anda diyor benim düğün gecem. Yani şeb-i aruz düğün gecem, en mutlu gecem. Ben Rabbime kavuşuyorum. Bundan daha mutlu bir an olabilir mi yani? Evet. Onun için yani düğün gecesi olabilmek için de mutlaka ne yapmamız lazım değerli güzel kardeşlerim? Ölüme hazırlıklı olmak. Ölümden korkmak değil. Bakınız Allah, yani Osmanlı e, kabirlerini, mezarlarını çok uzak yerlere yapmazlardı. Bugün bizim Hamitler var, işte bilmem Erdoğanköy uzak hiç görmüyoruz. Ama onlar mezarlıklarını, vefat eden yakınlarını gözlerinin gördüğü yere göm-, gömdürürlerdi. Yani mezarlıklar hemen yakınlarındaydı yani. Gelip geçerken Fatiha okurlar. Ölüm gibi en büyük nasihatı asla unutmazlardı. Çünkü Peygamberimiz mütü kablel müt, ölmeden önce ölünüz diyor yani. Bu bir hakikat. İnandığın gibi yaşamazsan yaşadığın gibi inanırsın. O şekilde ölürsün ve öldüğün şekilde dirileceksin diyor yani. Bunlar çok nettir yani. Onun için Rabbim ölüme hazırlıklı olanlardan bizi eylesin diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. İnşallah sohbetlerimize ölüm mevzunda devam edeceğiz. Allah nasip ederse inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.